Açıklaması. Fenerbahçe'nin deplasmanda Çekya temsilcisi Slavia Prag'ı mağlup ettiği müsabakanın ardından açıklamalarda bulunan Fenerbahçe Kulübü As Başkanı Acun Ilıcalı transfere odaklandıklarını söyledi. Sarı lacivertli kulübün Anderson Talisca ile anlaşmaya vardığı iddialarına açıklık getiren Ilıcalı şöyle konuştu. Çok spekülasyon var, biz transfere son derece konsantreyiz. Fakat yazılanlar kadar pozitif bir durum yok. Bunlar süreç isteyen konular. Biz de belli süreçler yaşıyoruz, şu anda bitti ve aldık gibi bir durum söz konusu değil. Bu haberler çıktığında milli takım arasıydı, basının da habere ihtiyacı vardı. O hafta Ronaldo'yu, Talisca'yı alıyoruz haberleri çıktı. Bu seneki transferlerde %100'le gittiğimizi düşünüyorum. Oğuz Aydın'ın son performansından sonra transferlerin hepsi iş yaptı. En-Nesyri golünü attı, Maximin var, Oğuz Aydın oynuyor, Amrabat var. Çok büyük katkı sağladılar. Amacımız hocamızla da istişare ederek devre arasında takımı güçlendirmek. Yabancı hakkımız var ve onu da kullanacağız, açıklamalarını yaptı. En-Nesyri açıkladı, tarif edecek kelime yok. Fenerbahçe forması giyen Youssef En-Nesyri, Slavia Prag maçının ardından görüşlerini aktardı. Faslı futbolcu, bu maçı tarif edecek kelimeler yok, maç boyunca bizi destekleyen taraftarlarımıza teşekkürler. Avrupa'da daha fazla puan toplayacağız, İstediğimiz bu galibiyetti, aldık, dedi. En-Nesyri, kim oynarsa oynasın, görevimiz mücadeleyi en iyi şekilde vermek. Sonradan girenler de iyi mücadele etti. Kim oynarsa oynasın elinden geleni yapıyor, sözlerini sarf etti.